Tekrar merhaba arkadaşlar. Türkiye ikliminin ikinci bölümünde Türkiye iklimini etki eden faktörlerle bir daha karşınızdayız. Yine çıkabilecek noktaları tahmin etmeye çalışacağız. Yine şekillerimizden yararlanacağız. Görsellik önemli bu ünitemizde özellikle. Şimdi en son fön rüzgarında kaldık. Çok özel bir rüzgar deyip bırakmıştık. Bu özelliği sağlayan arkadaşlar aslında bizde neye yol açması? Mikro klimaya. Mikro küçük demek arkadaşlar. Klima da iklimsel şart demek. İklim. Şimdi o zaman bir bölgenin genelini yansıtmayan istisnai bir şart oluşuyorsa mikro alan, mikro klima alanı anlamına gelir. Fön rüzgarı bir dağ yamacından şuradan bakıyoruz aşağıya inen rüzgar. Aslında rüzgar şu taraftan geldi, dikkat edin, yukarıya doğru çıkıyor. Yağışa da neden oldu. Burası fön kısmı değil. Fön rüzgarı inen kısımdır. Normalde sıcaklık yükselsek de alçaksa da ortalama iki yüz metrede bir derece değişir. Ama inen bir fön rüzgarı ise sıcaklığın her yüz metrede bir derece artmasına neden olur. Bunun anlamı ne? Kurutucu etki. Fön makinesinden de gelebilir aklımıza. Aslında İsviçre'nin fön kentinden adını almış dağlık bir kent. Şimdi neyse, burada arkadaşlar neyi bileceğiz? Bize yol açtığı etki mikroklima. Rize'de Kaçkar Dağları'ndan inen fön rüzgarı çayın ve orada arkadaşlar kısmen turunçgilin yetişebilmesini sağlamış. Veya bakıyoruz işte Mersin'de Orta Toroslar'dan inen fön rüzgarının Anamur'da muz yetişmesini sağlamış. Veya bakıyorum arkadaşlar Malatya'da Bey Dağları'ndan inen fön rüzgarı kayısının yetişmesini sağlamış gibi. Normalde o bölgenin genelinde var mıdır bu tarımsal üretim? Yok. Ama o dar alanda olması bile, ha şunu demiyoruz. O dar alanda fön rüzgarının tamamıyla onun etkisiyle oluşmuştur demiyoruz. Büyük bir katkısı var diyoruz. Şimdi burayı geçiyorum. Fön rüzgarı nerede olur? Dağlık yerde. Karadeniz'de olur, Akdeniz'de olur, Ege dağlarında olur, Doğu Anadolu'da olur ama en az nerede olur derse Marmara'da. Geçtim. Şimdi ülkemizi etkileyen çok dar bir alanda etkili. Aslında çok dar alanda etkili olduğu için iklime doğrudan bir etkisi de olmayan bir rüzgar, meltem rüzgarları. Şimdi ben bakıyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Üstteki şu meltemde deniz kısmı kara. Karadan nereye gitmiş? Denize doğru. Karadan denize doğru gitmişse bu meltemin adı kara meltemidir. Gece saatlerinde etkili. Veya bakıyorum gündüz tam tersi bir durum oluştu. Denizden karaya doğru geldi. Geldiği yerin adıyla anılacak. Buna da deniz meltemi dedim.
Peki bir de ne var arkadaşlar? Gece saatlerinde dağdan inen dağ meltemi, gündüz saatlerinde dağa çıkan vadi meltemi. Şimdi ben bakıyorum arkadaşlar, burada neyi bileceğiz? Türkiye'de hepsi görülüyor mu? Görülüyor. Deniz meltemi de var, kara meltemi de var, dağ meltemi de var, vadi var. O zaman dağlık alan çoktur. Doğru. Denize kıyısı vardır. O da doğru. Tamamen özel konumun etkisiyle oluşmuştur. Peki bu rüzgarların iklime bir katkısı var mı? Yok. Yağış getirmeyecek. İklime büyük oranda etki etmeyecek. Etki alanı çok dar olacak. Esme süresi de kısa olacak. Bu rüzgarların böyle bir etki yaptığını bileceğiz sadece. E Türkiye'de deniz, dağ, vadi, kara meltemi varsa bana ülkemin yer şekilleri hakkında bilgi verecektir. Aman dikkat. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Şimdi meltem rüzgarlarının ülkemizdeki etkisi bu. Geçtim. Şimdi Türkiye'de yağış türleri. Aslında Türkiye'de yağış türü dediğimiz şey üç şey. Cephe yağışı, orografik yağışlar, bir de ne diyeceğim, konveksiyonel yağışlar. Önce arkadaşlar konveksiyonel yağışla başlayacağım. Şimdi aslında nasıl bir yağıştır konveksiyonel yağış? Şuraya onu ekleyin. Bölgede, zeminde ısınma olacak. Isınmanın etkisiyle hacmi genişleyen, hafifleyen hava kütlesi gökyüzüne doğru yükselecek. Ve bu ısınmanın olduğu dönem öğleden sonradır. İkindi yani. Isınmanın olduğu mevsimler ise ülkemizde ilkbahar, yaz aylarıdır. Şimdi demek ki ilkbahar ve yaz aylarında görülecek bu yağış. Demek ki ısınmanın olduğu gün içinde öğleden sonra görülecektir. Çok kısa sürelidir. Biz bu yağışları nerede göreceğiz? İç bölgelerimizde, yoğunluklu olarak iç bölgelerimizde göreceğiz. Ve kısa süreli ilkbahar yaz yağışları. İç bölgelerimiz tamamen özel konum etkili arkadaşlar. Bunun dışında ikinci yağış türümüz orografik. Şurayı sildim. Orografik yağışlara bakıyorum. Orografik demek yamaç yağışı demek. Şimdi düşünün, bir dağ yamacı var. Denizden gelen nemli hava yükseliyor ve dağ yamacında bulutlanarak yağışa neden oluyor. Biz buna ne diyeceğiz? Orografik yağış diyeceğiz. Yamaç. Şimdi nerede olur? Kesinlikle dağların denize paralel uzandığı bölgelerde kıyıya bakan yamaçlarda. O zaman Karadeniz'in kuzeye bakan yamaçlarında biz bu tip yağışları göreceğiz. Marmara bölgesinde Yıldız Dağları'nda bu yağışı göreceğiz. Menteşe yöresinde Muğla'da bu tip yağışı göreceğiz. Çünkü orada da dağlar kıyıya paralel. Ama dikkat! Akdeniz bölgesine geldim. Akdeniz bölgesinde bölge genelinde görülmez. Akdeniz'de de dağlar kıyıya paralel, sadece dağlık alanlarda, Toroslarda görülür. Çünkü şehir merkezleri farklı bir yağış türünü alacak.
Şimdi o yağış türüne gelelim. Belki de en önemli yağış türümüz ki Türkiye'yi de dünyayı da en çok etkileyen, etki alanı da en geniş olan yağış türü. Biz buna cephe yağışı diyeceğiz. Buna frontal veya depresyon yağışları da denir. Cephe aslında savaşla ilgili bir terimdir. İki farklı ordunun çarpıştığı, savaştığı alan anlamına gelir. Biz bunu coğrafyaya uyarlamışız. Demişiz ki iki tane farklı hava kütlesi çarpıştı. Biri sıcak, biri soğuk. Sıcak hava ekvator yönünden gelir. Soğuk hava kutup yönünden gelir. Nerede karşılaşırlar? Ortada, orta kuşakta. Bizim hangi kuşakta olduğumuzun kanıtıydı cephe yağışı? Orta kuşakta. Yani matematik konumumuzla ilgili. Bakın Marmara'dan tutun Ege'ye, Akdeniz'e, Güneydoğu'nun batısına kadar olan geniş bir alanda en çok etkili. Peki diğer yerlerde etkili değil mi? Tabii ki etkili. Aslında ülkemizin kış yağışlarının geneli cephe yağışıdır. Çünkü ülkemizin sadece bir bölümünde sıcak soğuk hava karşılaşmıyor ki. Hemen hemen her yerinde karşılaşıyor. O yüzden etki alanı en geniş, en uzun süreli yağış türü hangi yağış türüdür? Cephe. Şimdi bunu da geçtim. Yağışın da etkisinden söz ettikten sonra diğer konumuza geçelim. Üniteyle bağlantılı. Türkiye'de görülen iklim tiplerine. Şimdi burada arkadaşlar biz iklime etki eden faktörlere ayrıntılı çıkabilecek noktalar çerçevesinde değindik bu online dersimizde. E bir de ülkemizde görülen iklim tipleri var. Bakın ülkemizde Marmara Denizi'nin bütün kıyılarından başlayarak Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'da Kilis, Antep, Urfa'ya kadar uzanan bir iklim. Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi de orta kuşağa özgü bir iklimdir. Ülkemizde görülmesi orta kuşaktaki enlemlerde olduğumuzun kanıtıdır. Akdeniz iklim kuşağındayız diyoruz, orta kuşakta. Ama burada bir gariplik var. Akdeniz iklimi kuşağındaysak ülkemiz genelinde aslında hangi iklim görülmeliydi? Akdeniz. Peki ülkemiz genelinde bakın hangi renk bu haritada hakim? Sarı. Sarı ne? Karasal iklim. Sarı karasal iklim ülkemiz genelinde var. O halde ülkemiz genellikle karasal iklimin etkisi altındadır. Yüksek bir ülke olması nedeniyle. Dolayısıyla o Akdeniz ikliminin görülmesi gereken alanda yükselti bu durumu bozdu. O yüzden genelde karasal iklim var. Kuzey kıyılarımızda aslında biraz daha dar bir alanda Karadeniz iklim var. Karadeniz kıyıları boyunca ve Marmara bölgesinin kuzeyinde. Bu iklimi göreceğiz. Şimdi ben burada bir şeye daha değineceğim. Bu haritaya bir ekleme yapacağım şuraya. Bakın.
Şu alan, taradığım şu alan. Bu alanda da arkadaşlar ne görülecek? Sert karasal iklim. Dört tane il söyleyeceğim size. Kars, Erzurum, Ardahan, Ağrı. Dört il. Aslında bu dört il Doğu Anadolu'nun genelini oluşturmuyor. Hani şöyle bir algı oluşursa yanlıştır. E Doğu Anadolu'da hangi iklim hakimdir? Sert karasal. Hayır. Doğu Anadolu'da da, İç Anadolu'da da, bütün iç kesimlerimizde de hakim iklim ılıman karasaldır. Yani bozkır step iklimi dediğimiz iklim. Doğu Anadolu'da yükselti ve enlemin etkisiyle Kuzeydoğu Anadolu bölümünde sadece dört ilde görülen iklim sert karasaldır. Şimdi bu iklimlerle ilgili arkadaşlar yağış grafikleri üzerinden özelliklere değineceğim. Bu haritaya bir daha döneceğim. Şimdi evet. Burada ilk yağış grafiğime geliyorum. Şimdi dikkat arkadaşlar. Bir bölgenin, bir ilin yağış rejimi incelenirken nelere dikkat ederiz? Evet, bakıyorum. Bir kere yağış, bakın şu diyagramda, diyagramlar yağışı ifade ediyor. Mesela bu haritaya bakıyorum. En çok yağış Ocak ayında ve Aralık ayında, kış aylarına denk gelir. İki, sıcaklığa dikkat ediyorum. Sıcaklığın en az olduğu dönemlere bakın. Ocak, Şubat, Aralık. He, Kuzey Yarımküre'de olduğunu kanıtladı. Ama sıcaklık değerine bakıyorum. Bakın santigrat derece demiş. Hemen hemen on derecenin altına düşmeyen bir sıcaklık görüyorum kışın. Yağış var ve sıcaklık on derece. Ilık ve yağışlı. Akdeniz iklimi. Yaz aylarına bakıyorum. Sıcak, kurak. Haziran, Temmuz, Ağustos. Yani Akdeniz ikliminin görüldüğü coğrafya Antalya bazında aldık burayı ama geneline yansıtabiliriz bunu. Şimdi Akdeniz iklimi ile ilgili haritaya bir daha döndüm. Nerelerde görülür? Söyledik. Peki bu iklimin özelliği en çok yağışını kışın alır. Kışın cephe yağışları alır. Bakıyorum arkadaşlar, yağışlar genellikle yağmur şeklindedir. Çünkü karla örtülü donla gün sayısını az yapan sıcaklık ortalaması ortalama on derece civarı. Yağış miktarı orta düzeyde yağış sekiz yüz milimetre civarı, altı yüz ile bin milimetre arası alır. Akdeniz ikliminde bazı nüanslar önemli. Oraya geleceğim. Ama önce şunu bilin. Akdeniz ikliminin genellikle toprak tipi kırmızı renkli terrarossa'dır. Kırmızı olma nedenine toprak tiplerinde gelecek hafta değiniriz. Demir oksit oranı ile ilgili Akdeniz ikliminin bu toprağını verimli hale getiren olay yaz dönemi değil, kış döneminde meydana gelen hadise. Yağış, mineral kapmasını sağlıyor. Turunçgil zeytin tarımına uygun yerler ki tarımsal üretimde, ekonomik coğrafyada bunların ekim alanının dar olduğundan bahsedeceğim. Sebebinin de kış ılıklığı ile ilgili olduğunu söyleyeceğim. Geçtim orayı da. Akdeniz iklimi ile ilgili gelebilecek bir iki ayrıntı. Sonra Karadeniz iklimine geçeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar. Hatay şurada ortalama bin yüz milimetre yağış alır.
Antalya işte şurada ortalama yine bin yüz milimetre, bin elli bin yüz birbirine yakın değer. Ama Adana'ya geldim. dört yüz elli milimetre yağış aldı. Ya üçünde de, Antalya'da da, Adana'da da, Hatay'da da aynı iklim yok mu? Evet. Üçünde de en çok yağış kışın, en az yağış yazın değil mi? Evet. Yani yağış rejimleri aynıdır. Doğru. Neyi aynı değil? Miktar miktar. Üçü de en çok kışın yağışını alır ama biri dört yüz elli milimetre alır, biri bin yüz milimetre alır. Şimdi bu yağış farkının sebebi sorulabilir. Akdeniz'de, e hocam Adana'da dağların uzanış yönü yine paralel. A, Hatay'da yine paralel. Antalya'da yine paralel. He, dağlar kıyıya paralelse yağış miktarını belirleyen dağların kıyıya yakınlığı ve uzaklığı. Şimdi ben bakıyorum Adana'da Toroslar, Aladağlar çok geride. Dolayısıyla arkadaşlar Adana az yağış aldı. Demek ki üçünde dağların uzanış yönü değil, dağların kıyıya yakınlığı, uzaklığı yağış miktarını belirledi. Şimdi burayı da geçtim arkadaşlar. Ege'ye geldim. Ege bölgesini inceliyorum. Ege'de Muğla bin elli milimetre civarı yağış alır. İzmir altı yüz milimetre civarı yağış alır. İkisinde de Akdeniz iklimi var. E bunun farkı ne? Muğla'da Menteşe Dağlar için ne demiştik? Kıyıya paralel. İstisnai bir durum. Ama Ege genelinde dağlar kıyıya dik. Tamam, Akdeniz ikliminin etki alanı genişlediyse bile yağış miktarı düştü. Böyle bir bilgi de söyleyebilirim. Akdeniz ikliminde bu ayrıntıya da dikkat. Peki burayı geçiyorum arkadaşlar. Akdeniz ikliminde Marmara bölgesinde bakın bozulmuş bir Akdeniz iklimi var. Aynı zamanda Güneydoğu'da da bozulmuş bir Akdeniz iklimi var. Şimdi bunu belirleyen olay ne? Bir kere Marmara için konuşalım. Kuzeyde yer alması. Kışın kar yağışı alabiliyor. Akdeniz iklimi normalde almamalı. Niye? E kuzeyde enlem devreye girdi Marmara için. Bunun yanında ne devreye girdi? Balkanlardan gelen hava kütlelerine açık konumda olması. Yani rüzgarlarla ilgili açık konumda olması. Peki geldim Güneydoğu'ya. Gaziantep'in kış sıcaklık ortalaması bir derece. Niye bir derece? Karasal. O zaman burada işi bozan ne? Karasallık soru kalıbıdır. Karşımıza bu da gelebilir. Şimdi burayı da geçiyorum arkadaşlar. Geliyorum Karadeniz iklimine. Evet. Yağış rejimine bir daha dönün. Şimdi burada yine bir yağış rejimi var. İnceliyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Hangi aylarda yağış artmış? Eylül, Ekim, Kasım. Bizim için bu aylar hangi aylar?
Sonbahar. Hangi aylarda yağış azalmış? Genellikle Mart'la Haziran arası. Bu dönem nedir? İlkbahar. Şimdi dikkat arkadaşlar. Bakın şurada elli milimetre var. elli milimetre ne arkadaşlar? Kuraklık sınırı. Bu iklimde yağış hiçbir zaman elli milimetrenin altına düşmemiş. O zaman bu iklimin kurak ayı yoktur. Yani en nemli iklim olarak karşımıza çıkar. Şimdi o zaman bakıyorum arkadaşlar. En çok yağış sonbaharda. En az yağış ilkbaharda. Sıcaklık ortalaması kış aylarında bakın Aralık ve Ocağı beş ile on arası. Yani soğuk değil o kadar. Serin. Yaz sıcaklık ortalamasına bakıyorum yirmi iki yirmi üç derece. Yine arkadaşlar ılık. Dolayısıyla bu iklim ılıman bir iklim. Her mevsim yağışı kuraklığın olmadığı bir iklim. O zaman haritaya döndüm tekrar. Hangi iklimmiş bu? Karadeniz iklimi. Karadeniz ikliminde en çok yağış sonbaharda düşer. Ortalama bin beş yüz milimetre yağış alır. Bu da orman yağış sınırı olan bin milimetrenin üzeridir. Ve böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Nemli bir iklim ortaya çıkmış oluyor. Bu iklimde orografik dediğim yamaç yağışları etkili. Çok dar bir alanda kuzey kıyılarda görülür. Bunu belirleyen dağların kıyıya uzanış yönü paralel uzanmıştı. Ha şimdi burada da ayrıntılara gireceğim. Önce bir iki alternatif iklim bilgisi. Bakıyorum. Genelinde kahverengi orman toprakları görülecek. Çay, mısır, fındık tarımına uygun bir ortam oluşacak büyük oranda. Şimdi onu da geçiyorum arkadaşlar. Bulutlu gün sayısı fazla olacak dedik. Ama ben burada şunu da söyleyeyim. Bakın yağış miktarı ile ilgili. Rize iki bin dört yüz milimetre yağış aldı. Samsun altı yüz elli milimetre yağış aldı. Zonguldak bin beş yüz milimetre yağış aldı. Şimdi dikkat. Niye bu farklılık var? Demin Adana, Hatay, Antalya örneğini Akdeniz ikliminde vermişim. Orada ne olduysa burada da aynısı oldu. Şimdi Samsun Orta Karadeniz'deydi. Burada Canik Dağları var demiştik. Bu dağlar kıyıya göre çok uzakta değil mi? Aynı zamanda yüksek de değil. Yağış bakın ne kadar azaldı. Bayağı bir fark oluştu değil mi arada? Rize'ye bakın. Çok yakın Kaçkar Dağları kıyıya o kadar yakın ki bir de o kadar yüksek ki gelen nemli hava kütlesi orografik yağış bırakırken büyük oranda nemi oraya bırakmak zorunda. Şimdi bu da ormanların deniz kıyısından itibaren başladığı anlamına gelir. Peki burada bir arkadaşlar fark daha inceliyorum şimdi. Bakıyorum Batı Karadeniz'in dağlarında Pozzol denilen soğuk nemli bölge topraklarına da rastlıyorum. Hatta ben bunu iklime yoracağım. Normalde kahverengi orman toprağı görülen Karadeniz genelinde bu dağlarda niye pozzol toprağı var? E iklim soğuk mu? Genelde değil. Nerede olur bu? Soğuk ve karasal bölgelerde normalde böyle. Bu Sibirya ormanlarının olduğu yer. Ha şimdi Doğu Karadeniz'de yok pozzol. Orta Karadeniz'de yok. Niye Batı Karadeniz'de var? Çünkü Batı Karadeniz, Balkanlar ve Kırım üzerinden gelen soğuk hava kütlelerine daha açık konumda. O zaman Batı Karadeniz iklim olarak Orta ve Doğu'ya göre daha soğuk değil mi? Evet. Kanıtı ne? Pozzol. Bitti. Bu kadar. Bu da karşımıza gelebilir. Şurayı da geçiyorum arkadaşlar. Şimdi genel olarak iklimde bunları söylüyoruz. İklimsel özelliklere genel hatlarıyla değiniyorum. Tekrar grafiğe dönüyorum. Dikkat şimdi. Bu iklimde, şu grafiğini verdiğim iklimde sıcaklığın kış aylarında bakın kaç dereceye düştüğünü görüyorum. Eksi on. Eksi on ortalama sıcaklık. Bakın yani burada eksi üç, eksi iki olduğunda derler ki ya hoca haydi gel yürü pikniğe gidelim, yaz gibi hava. Ya o kadar soğuk bir iklimden bahsediyorum. E neresi Erzurum Kars bölümü? Şimdi ben bakıyorum en çok yağışını Mayıs-Haziran aylarında yani yaz başında aldı. Sıcaklık da ortalama yirmi derece. Kısa ve serin geçecek yaz ayları. Ve yağışlı geçecek. Bakın kış sıcaklıklarına eksi on. Çok sert. E bu da karasal iklimdir. Karlı örtülü gün sayısının en fazla olduğu iklimdir. Ülkemizde nerede görülecek? Demin söyledim, dört ilde Erzurum, Kars, Ardahan ve Ağrı. Bakın burada yağış yazın düşüyor. Yaz yağışlarıyla yeşeren uzun boylu otlar, çayırlar oluşuyor. Çayırlar altında dünyanın en verimli toprağı oluşuyor. Humus yönünden çok zengin topraklar. Çernezyom. Şimdi nerede bu? Erzurum Kars bölümünde. Peki çernezyom toprağı çok verimli olmasına rağmen tarımsal verim neden düşük burada? Şimdi bu da bir soru kalıbı olarak karşımıza gelir. Çünkü toprak verimliliği izin verse de iklim izin vermiyor. İklimsel şart, klimatik şartlar nedeniyle. Şimdi bunu da geçtim. Tabii ki bu uzun boylu otlar da beraberinde büyükbaş hayvancılığı, otlak hayvancılığı yani mera hayvancılığı şeklinde karşımıza çıkaracak. Şimdi geliyorum buradan İç Anadolu'ya ve ülkemizin geneline. Evet, şu grafiğe geldim. Dikkat edin, kış sıcaklığına bakıyorum. Kaç derece hemen hemen? Sıfır. Sıfır derece orta sertlikte bir soğuk. Yine soğuktur. Ama ne sert karasala göre daha ılıman bir koşul oluşur. O yüzden ılıman karasal iklim diyoruz. Ben bakıyorum en çok yağış Mart, Nisan, Mayıs aylar yani ilkbaharda düştüğünü görüyorum. Dikkat ederseniz yağışın geneli elli milimetrenin altında ay ay.
O yüzden arkadaşlar yıl içinde toplam üç yüz üç yüz elli milimetreyi geçmeyen bir yağış var. Kurak bir iklim. E yaz aylarında sıcak geçecek, yirmi beş derecenin üzerinde ve kurak geçecek. Ben bakıyorum arkadaşlar nerede görülecek bu iklim? Türkiye'nin genelinde yükselti nedeniyle Ergene bölümü, Edirne, Kırklareli çevresi, Marmara'da Balkanlardan gelen soğuk hava nedeniyle. Şimdi Marmara bölgesinde yükselti olmadığı için buradaki karasallığı yükseltiyle açıklayamam. Ki Marmara bölgesi ülkemizde iklimsel şartların en çeşitli olduğu yerdir. Geçiş bölgesi, hava kütlelerinin geçiş noktası olması nedeniyle. Şimdi burayı da geçtim arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi. Onu da aradan çıkarayım diyorum unutmadan. Marmara bölgesi için konuşuyorum. Bakın karasal iklim var. Akdeniz iklimi var. Karadeniz iklimi var. Soru gelirse derse ki size işte iklimsel şartlar nedeniyle ülkemizde bitki örtüsü çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge neresidir? Marmara. Ama soruyu değiştirir. Bitki örtüsü çeşidi ve türünün en fazla olduğu bölge neresidir derse, bakın iklimi katmıyorum. Bitki örtüsü türü ve çeşidinin en fazla olduğu bölge Karadeniz gelecek aklınıza. İklimsel şartları eklersem neresi gelecek? Marmara. Peki endemik bitki yönünden en zengin bölgemiz neresidir derse Akdeniz gelecek. Endemik bitki dünyada ender görülen, dünyanın sadece bir bölgesinde görülen bir bitkidir. Gelecek dersimizde toprak ve bitki türleriyle giriş yapacağım buna da. Daha önce bir soru gelmişti. Neden en çok Akdeniz bölgesindedir diye bir soru gelmişti endemik bitki. Cevap da jeomorfolojik ve klimatik şartlar nedeniyleydi. Yani yer şekilleri ve iklim nedeniyle. Geçiyorum şimdilik burayı. Burada arkadaşlar ılıman karasal iklimin özelliklerini söylüyorum. bir. En çok yağış ilkbaharda düşer. iki. Türkiye'nin en az yağış alan iklim türüdür. üç. Bitki örtüsünün en cılız olduğu iklim türüdür. dört. İlkbahar yağışlarıyla eşlenen kısa boylu otlar, bozkırlar bitki örtüsüdür. Burada küçükbaş hayvancılık genelde otlak hayvancılığı, mera hayvancılığı şeklinde gelişmiştir. Bu iklimde tahıllar, şeker pancarı en önemli bitki e, tarım ürünleri çeşidi olarak karşımıza gelecektir. Şimdi bu iklimlerle ilgili, yani karasal iklimlerle ilgili de bir iki ayrıntı var. Mesela İç Anadolu'da yağış iki yüz ile dört yüz milimetre arası. Doğu Anadolu'ya geliyorum. dört yüz milimetre ile altı yüz milimetre arası. Peki neden İç Anadolu'ya göre aynı iklim görülmesine rağmen Doğu Anadolu'nun genelinde yağış arttı? Eğer iç bölgelerde yağış artıyorsa bunu tek bir şeyle açıklarsınız. Yükselti. O yüzden arkadaşlar buradaki durum yükselti. Peki bakın en az yağış İç Anadolu'da değil mi? Tuz Gölü ve çevresi il olarak Iğdır'dır. Ama en az yağış bölge olarak İç Anadolu'dadır. Peki en kurak bölge neresi?
En kurak Güneydoğu. Güneydoğu İç Anadolu'ya göre daha çok yağış alır. Şimdi bunun nedenini söyleyeyim. Niye daha çok yağış alır? Akdeniz'den gelen cephesel sistemlere açık konumda olduğu için. Niye daha kuraktır? Çünkü çok sıcak. Çok sıcak olunca ne oluyor arkadaşlar? Buharlaşma. Yerdeki su buharlaşıp gitti. Kupkuru bir yer oldu. Mantık bu. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir durum var. Son bir iki bilgi vereceğim bugünü bitirmeden önce arkadaşlar. Şimdi ben bunları da geçiyorum. Bakın diyorum ki ben şöyle bir hatırlarsınız, hep söyleriz. E harfi var. Küçük E harfi. Bu küçük E harfi bölgelere göre veya işte bulunulan alana göre yağışın en çok düştüğü dönemi ifade eder. Bakın ilkbahardan başlayayım. Yaz. Şuraya geldim. Sonbahar ve kış. Tabii bu bölge kış. Şimdi bu küçük E harfi en çok yağışın hangi mevsimde düştüğüyle ilgili bir harf. Bu akılda kalması için hep söyleriz bunu. E harfini çizdim. Bunu da geçtim arkadaşlar. Şimdi bir bilgi daha aklıma geliyor, soru kalıbı. Bakın dersi bitirdik aslında. Bir iki soru kalıbı. Şimdi ben burayı sildim. Evet. Bakın. En çok yağış İç Anadolu'da ne zaman? İlkbahar. Peki nasıl bir iklim var? Ilıman karasal iklim. Güneydoğu'ya geldim. Burada da karasal iklim var. Doğusu özellikle. En çok yağış ne zaman? Kış. Burada da bir çelişki yok mu? İklimsel şartlar aynı olmasına rağmen Güneydoğu'nun özellikle bu Mardin, Şırnak, Siirt, işte Batman çevrelerinde niye kışın yağış? Normalde hangi dönemde olmalıydı bu iklimde? İlkbahar. Şimdi bunun da bir nedeni var arkadaşlar. Dediğim gibi bölgelerin bazı istisnai farkları oluşabiliyor. Bakın Akdeniz'den gelen cephe sistemleri arkadaşlar. Yani yağışlı hava kütleleri özellikle hangi dönemde oluşur? Kış. Peki Akdeniz'den gelen bu cephe sistemleri arkadaşlar Suriye'den veya Türkiye'den bir dağ engeliyle karşılaşamıyor. Düz bir arazi var. Dağ engeliyle karşılaşamadığı zaman nereye kadar gitme imkanı buluyor? Güneydoğu'ya, hatta Hakkari'ye kadar. O yüzden arkadaşlar biz diyoruz ki Güneydoğu Anadolu bölgesinde karasal iklim hakim olmasına rağmen neden yağışın çoğu kışın düşer? Bu istisnanın nedeni nedir? Akdeniz'den gelen cephesel sistemlere açık konumda olması, yer şekilleri daha sade olduğu için. Bu bilgiyi de verirsiniz. Evet arkadaşlar, süremiz yarım kalmasın diye toprak tipleri, bitki örtüsünü bir sonraki dersimize bırakıyoruz. Bugünlük burada ara veriyoruz. Kendinize çok iyi bakın, evde kalın.